Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. A101 Market'e haftanın aktüel ürünlerini çekmeye geldim. Kanalıma abone olup videomu sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Sizlere iyi seyirler. 499 liraya emaye üçlü saklama kabı. Şöyle birlikte bakalım. Şöyle. Üçlü bir şekilde fiyatı 499 lira. Kapaklı servis tabağı diye geçiyor. Fiyatı 249 lira. 199 liraya ayaklı kapaklı şekerlik diye geçiyor. Şöyle bakalım birlikte. Şöyle. Fiyatı 199 lira. Emaye çaydanlık gelmiş. Fiyatı 629 lira. Şöyle birlikte bakalım. Şöyle. Fiyatı 629 lira. Şöyle emaye sos tavası gelmiş. Fiyatı 199 lira. 249 liraya emaye tencere. Şöyle bakalım. Fiyatı 249 lira. Paşabahçe servis tabağı. Şöyle fiyatı 99,50. Tek fiyatlı porselen ürünler fiyatları 60 lira. Şöyle aynı şekilde kaseler 60 lira. Fiyatları 60 lira. Şöyle kesim panosu diye geçiyor. 87 lira. Farklı renklerde de mevcut. Fiyatları 87 lira. Şöyle 3 bölmeli organize sepet diye geçiyor. Fiyatı 59 lira. Şöyle farklı renklerde de mevcut. Şöyle plastik kase diye geçiyor. Fiyatı 55 lira. Şöyle farklı renklerde de mevcut. Fiyatları 55 lira. Şöyle 6 parça saklama kabı 199 lira. Şöyle ikili yastık kılıfları 59 lira. Şöyle farklı renklerde de mevcut. Fiyatları 59 lira. Şöyle üçlü saklama kabı diye geçiyor. Fiyatı 79 lira. Şöyle üçlü bir şekilde. Fiyatı 79 lira. Çelik su şişesi diye geçiyor. 339 lira. Şöyle farklı renklerde de mevcut. Fiyatları 339 lira. Şöyle altılı reçellikler. Fiyatları 135 lira.
Şöyle plastik küllükler 20 lira. Şöyle farklı renklerde de mevcut, bakalım. Fiyatları 20 lira. Şöyle hazneli rende diye geçiyor. Fiyatı 79 lira. Şöyle büyük boy yuvarlak kase 95 lira. Şöyle kaşıklık baharatlıklar 39 lira. Şöyle fiyatları 39 lira. Şöyle tek kişilik lastikli çarşaflar 139 lira. Şöyle farklı renklerde de mevcut. Fiyatları 139 lira. İkili makaslar 89 lira. Şöyle farklı renklerde de mevcut. Fiyatları 89 lira. Şöyle bakalım. Şöyle ikili şekillendirici kalıp diye geçiyor, 29,50. Şöyle farklı renklerde de mevcut. Şöyle üçlü su bardağı diye geçiyor, 109 lira. Şöyle üçlü meşrubat bardağı fiyatı 119 lira. Dondurma ayaklı kase diye geçiyor, fiyatı 50 lira. Şöyle. Şekerlik 99 lira. Şöyle poşet klipsleri 20 lira. Şöyle. Şöyle takım çantası diye geçiyor. Fiyatı 179 lira. Şöyle 189 liraya doğrayıcı. Altılı askı 45 lira. Şöyle boncuklu tepsi diye geçiyor. Fiyatı 35 lira. Şöyle ikili paspaslar fiyatları 329 lira. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.